Selamünaleyküm arkadaşlar. Epeydir size video çekemiyordum. Ee, uzun zamandır zaten tavukların videosunu çekmiyordum sizlere. Tavukları soran arkadaşlar da var. Ee, bu süre zarfında bayağı bir değişiklik oldu. Yeni civcivlerim çıktı. Ee, ilk çıkanları zaten e, beyaz tavuğun yavruları vardı. Onları ilk çıktığında göstermiştim. Onlar anneleri bıraktı, neredeyse iki aylıklar. Onlar bayağı büyüdüler. Artık dışarıda serbest dolaşıyorlar. E, bunları da tek başlarına dışarı bırakamıyorum. Ben yanlarındayken böyle bırakıyorum, biraz dolaşıyorlar. Zaten bahçede biraz karışık ağaçlardan dolayı. E, yavrular da aralarına sıkışmasın diye ben biraz daha kontrollü şekilde bırakıyorum dışarıya. Cebimde de yem gezdiriyorum ki kaçıp gitmesinler. Size şöyle yakından görüntüler çekeyim diye. İçlerinde arkadaşlar ispenç var. E, türkenler var. E, tepeli benim tavuklardan var. E, Hint var. Hintlerin yumurtasını başka yerden aldım. Diğerleri benim hayvanların yumurtaları. E, şu türkenlerle tepeliler de eşleşmiş. Değişik bir şeyler çıktı. Arada var üç dört üç tane mi? Ya da üç ya da dört tane tepeli türkenim var. Ben seviyorum, değişik geldi bana. Daha önceden de vardı, besliyordum türkenlerden. Ama cinsinden kalmadı. Bunları da yeni yeni alıştırıyorum dışarıya. Şöyle şöyle biraz daha yem atayım, bakayım anaları çağıracak. Siz de görün daha böyle net. Çok kıpırdayamıyorum arkadaşlar. Alıp yavruları hemen götürüyor. Şöyle sakince kıpırdamadan çekiyorum. Yoksa daha ağaçların arasında bulmak fermana mahsus. Şurada değişik bir şey, tepeli ispenç gibi bir şey oldu. Minik bir şey. Ee, geçen sene Brahma ile ispencin yavrusu vardı. Büyük ihtimalle onunla tepeli horozun eşleşmesinden çıktı. Bayağı karma karışık oldu yavruların cinsi. Hintlerde tesadüfen arkadaştan aldım. Yani böyle özenle seçilmiş, istenmiş bir şey değildi. Tavuklarını çok seviyorum. Horozları sevmesem de.
Ama tavuklar çok güzel annelik yaptığı için ben de artık ne diyeyim, böyle salayım dışarıya, kargadan korusun. Çok böyle methediyorlar Hintlerin anneliğini. Öyle bir şey olur diye heves ettim. Hintlerin, e, tavukların görüntüsü de güzel. Biraz da ondan dolayı hevesim oldu. Bir altı yedi tane Hint var. Bakalım nasip olursa inşallah büyürseler neye benzeyecekler göreceğiz. Ee, bunlar da diğer grup arkadaşlar. Bunlara da iki tavuk bakıyordu. Ee, tavuklar kavga edince mecburen ayırmak zorunda kaldım dayak yiyeni. Bu zaten bana da saldırıyordu. Bana saldırdığı için de dedim yavrulara daha iyi bakar. O yüzden çocukların yanında bu kaldı zaten. Uzun sürede yavrulara bakıyor. Geçen sene de ispençlere bakan tavuktu. Ee, bu da çocukların babası arkadaşlar. Ee, şöyle arada Türkenleri görenler, bilenler vardır. E, bilmeyenler için de söyleyeyim. E, Türkenlerin boyunlarında arkadaşlar tüy yok. Hani yolunmuş gibi dursa da yetişkin olunca da yavruyken de boyunlarında tüy olmuyor. E, bunlar da ilk kez dışarı çıktı gene. Birkaç gündür yeni yeni alıştırıyorum. Arada üşüyenler de var. Şu bir tanesi özellikle de çok gözüme battı. Biraz böyle uyuşuk duruyor. Ona da bir akşama doğru gene ilaç veririm. Burada da gene Hintler var, Türken var. Birkaç tane tepeli var. Tepeli bu sene çok çıkmadı arkadaşlar. Nasip kısmet artık. Son bir tane yatan gurkum var. O da birkaç güne çıkacak inşallah. Onun haricinde başka gurk yatırmıyorum. Senenin son cücükleri de inşallah nasip olursa birkaç gün sonra çıkacaklar. Çünkü sayı bayağı kalabalıklaştı. O yüzden bunlar bile fazla gelebilir. Her an her şey oluyor bahçede. Bu da zaten benim baba horozum. Yakışıklım. Cinsinden çoğaltamasam da bu sene gene de rengi yetiyor maşallah bunun.
Bunlar da gazlarım arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaşasam da gazlarla ilgili. E, geçen büyük ihtimalle kavga ettiler diye düşünüyorum. Ortalık birbirine girmiş. Filik kazın yavruları dövmüşler. Hepsi birbirini ezmiş. Bir tanesi ölmüş. Ee, bir üç tane de böyle zor yürüyen var. Ölmemişler ama e, bir hafta on gündür biraz zor yürüyorlar. E, bir tane de bunların yavrudan böyle arada kaynamış. E, onun haricinde e, şu alacanın yavruları da sattım arkadaşlar. Sonki yavru çıkaran siyah kaz ve yavrularını da sattım. Artık masraflı olmaya başladılar. Yem fiyatları aşırı derecede pahalanmış. E, hem bakımı zor oluyor, hem de maddi açıdan biraz e, külfetli olduğu için sayıyı azaltmaya başladım. E, yavruyu da görüyorsunuz arkadaşlar, şu siyah olan biraz yürümekte zorluk çekiyor. Aha böyle beyazdan erkek diğerlerini yanaştırmıyor. Diğer grup da burada zaten. Üzüldüm yavrulara. Hani çok da güzeldi o siyahın yavruları. E, alacanın yavruları da zaten kocaman olmuşlardı. Ama yapacak bir şey yok. Gittiler. Onun haricinde de e, kırma olan iki günde anne oldu. E, yeniden gurk yattıydı. İki gün yattıktan sonra e, son başka bir tane daha gurkum var. Onunla beraber bir tane de kaz yumurtası var altında. O çıktıydı. Tek bir yavru. E, filik kazın yavruları görüyorsunuz arkadaşlar, şu arkadaki, özellikle de alaca olan. Diğerleri biraz daha düzelmeye başladı. E, çok e, şey yapmış, hırpalamışlar yavruları. Hani büyük ihtimalle ben gazlardan şüpheleniyorum ya da ne bileyim artık köpek de olabilir. Ama yavrulara o ölünün e, kafasını böyle ne bileyim böyle yaralı, yaralı gibiydi ölüsünü bulduğum zaman. Kargalar mı yaptı ölüsünü yoksa başka bir hayvan mıydı bilmiyorum. Ama şu hayvanlar böyle arada ezilmişler. Şu minik paşayı da göstereyim size.
Anasından çok korkuyorum. Çok da vahşi. Geçen beni parçalayacaktı. Maşallah barikallah bu kadar hayvanın içinde o yavruyu koruyor. O da anasından ayrılmıyor zaten. Ee, kurkun altında tavuk cücükleri, gaz yumurtaları vardı. İki tane gaz yumurtasıydı. Ee, diğer gaz yumurtası son güne kadar gelmiş ama gagası yamuktu çıktığında arkadaşlar. Gagası yamuk olduğu için yumurtayı delememiş. Bu tek başına kaldı. Tek başına kalınca ben de hani tavuk cücüklerini ıslatmasın, hem de gazları burada yaşasın diye bunun altına koydum. E bu yatalda zaten iki gün olduydu. İkinci günü sahiplendi yavruyu. Maşallah şimdi baş başa geziyorlar, mutlular. Bunlar da filik gazımın yavruları. Maşallah büyüdüler ama biraz üzücü olaylar gelmiş başlarına. Şunlar gene düzeldiler arkadaşlar. Şunlar biraz daha böyle ağırdı durumları ama şimdi idare ediyorlar. İnşallah birkaç gün sonra düzelirseler gene video çekerim. Çok da güzel, sağlam, sağlıklıydılar. Hani hepsi böyle bir günde bu hale geliyor. Tavuklarım da çağırayım bakayım hepsi toplu gelecek mi? Cik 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 cik. Gene videoda böyle rüzgar sesi uğultu olabilir. Onu da hoş görün. E, tavukların kuyruklarını görüyorsunuz. Rüzgarın sesine engel olamıyorum. Hayvanlar da tavuklar da ortalıkta ağaçların arasında kayboluyorlar. Gelenler bunlar. Aç gözlüler, gözü doymak bilmeyenler. Türkenlerimin babası. Arkasındaki geçen seneki çıkardığım ferikler. Şu kızıl renkli olanlar, sarı gibi olanlar geçen seneki feriklerim arkadaşlar. Hala filik gazında yavrularında pek böyle yüzü gülmüyor arkadaşlar. Bugünlük de böyle, inşallah başka zamanı da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere.